Merhabalar. Ordu Tunalar Fiat Bayi Satış Danışmanı Tuğba Öztürk ben. Bugün sizlerle Fiat Fiorino aracımızı inceleyeceğiz. Dilerseniz birlikte kısa bir yolculuğa çıkalım. Ordu sahilinin eşsiz manzarası ile birlikte Fiat Fiorino aracımızı inceleyelim. Aracın ön tarafına geldiğimizde sis farları ve krom detayları bulunmakta. 16 inçlik alaşımlı piyano bilek çelik jant bulunmakta. Aracımızın içerisinde deri direksiyon kılıfımız, hız sabitlememiz, direksiyondan kumanda edebileceğimiz ses sistemimiz, yine direksiyondan kumanda edebileceğimiz arama sistemimiz bulunmakta. 7 inçlik tablet ekranımız bulunmakta. Daha detaylı bilgi almak ve test sürüşü yapmak isterseniz sizleri de Ordu Tunalar Fiat Bayisi'ne bekleriz. Hoşçakalın.